Fox T V ekranlarının yeni dizilerinden birisi olan Tozlu Yaka dizisinde Vefa karakterinin ölümü herkes tarafından merakla araştırılmaya başlandı. Tozlu Yaka dizisinde Vefa'yı kimin öldürdüğü merakla araştırılmaya başlarken bu süre içerisinde ise, kimin öldürdüğü hakkında çeşitli varsayımlar sosyal medyada yapılmaya başlandı. Peki Vefa kimdir? Güzel Sanatlar Akademisi Tiyatro Bölümü mezunu olan ünlü oyuncu daha önce, Elveda Rumeli ve Son Yaz Balkan bin dokuz yüz on iki gibi başarılı yapımlarda rol almıştır. bir altmış beş boyunda ve elli kilo olan Çelikkaya, Tozlu Yaka dizisinde Vefa karakterini oynuyor. Peki Durukan Çelikkaya kimdir? Durukan Çelikkaya, iki bin yılında İstanbul'da doğdu. Çelikkaya, oyunculuğa küçük yaşlarda başladı. Durukan Çelikkaya'nın bir ablası vardır. Durukan Çelikkaya, ilk oyunculuk deneyimini iki bin beş yılında yer aldığı reklam film çalışması ile yaşadı. Çelikkaya, yirmi iki yaşında ve Oğlak Burcu'dur. Durukan Çelikkaya, iki bin on iki yılında Bilkent Sinefest En İyi Çocuk Oyuncu Ödülünü kazanmıştır. Durukan Çelikkaya'nın ilk dizi oyunculuk deneyimi iki bin on bir senesinde rol aldığı Şüphe isimli dizi oldu. Dizide oynadığında on bir yaşındaydı. Daha sonra Dedemin İnsanları isimli dizide Ozan karakteri ile oyunculuk kariyerine devam etti.